Anıl bak bizim Efkan böyle çok yaramazdır falan ama sen bak ders çalıştırmaya geldi, hemen çalıştır bunu. Sınavı var yarın. Ben gidiyorum. Gel gel, tamam gel küçük velet, gel gel gel. Hı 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 hı, ben geldim. Gel küçük velet, bak anlatıyorum, iyi dinle. Bak şimdi burada ne yazıyor? 5 artı 5 10 sa 10'un yarısı 5 ise 5'in yarısı 2,5 sa ondan yarım bir şey alıyorsa 2 de. O zaman söyle bana bakayım. 2 artı 2 kaçtır? Hı. Evet, bekliyorum. 5. Bak 2 artı 2 diyorum ben. 2 artı 2. 5. 2 artı 2. 4 lan, 4 lan. Salak mısın? Bak ne diyeyim lan ben sana. Oğlum bak. 5 değil miydi? Bak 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 5 yazıyor. Allah'ım gözlerin de mi bozuldu PUBG mapçı diye diye. Görmüyor musun 4 yazıyor. Görmüyor musun 4 yazıyor. 4 yazıyor, görmüyor musun? 4 yazıyor. Bak 6 5 yazıyor. Çocuk bak beni sinirlendirme. Çakarım ağzına, görürsün ha. Tamam lan gel tabletini oynatırım lan. Gel lan buraya, gel lan.